Merhaba Sayın Üşenge dinleyicileri. YouTube serüvenimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün size tarihteki en kanlı kuşatmalardan biri olan Numantia kuşatmasını anlatacağız. Dünyanın ilk süper gücü olan Roma İmparatorluğu, tüm Akdeniz'e hükmeden ve korkusuz lejyonerleriyle tarihe ün salmış bir imparatorluktu. Hikayemiz Matadorların ülkesi İspanya'da başlıyor. Numantia, Deiro Nehri'nin geçişini kontrol eden bir kaleydi. Bu bölge Keltlerin yoğun olarak bulunduğu küçük bir dağ kasabasıydı. Yıllarca Roma İmparatorluğu'yla mücadeleye girişmiş ve bundan sağ çıkmıştı. Roma kendi tarihinde ağır yenilgiler alsa da bu durum onların kanına dokunmuştu. Ve bunun üzerine ilk ciddi çatışmaya milattan önce yüz elli üçte girildi. Roma ordusunun başındaysa pek de başarılı olarak atfedilmeyen konsül Quintus Fulvius Nobilior vardı. Numantia, Belli adında başka bir Seltiberyan kabilesine ait olan Segeda kentinden bazı kaçakları aldı. Bu kaçaklardan biri Segedalı Karus'tu. Karus, konsül Quintus'un ordusunun karşısına çıktı. Konsül savaşta fillerle birlikte saldırdıysa da yenilgiye engel olamadı ve Roma küçük bir dağ kasabasına tekrar yenilmişti. Bu yenilgiden sonra Roma, Numantia'ya yirmi bin kişilik ordu gönderdiyse de sekiz bin kişilik Numantialar onları da yenmişti. Roma buna daha fazla katlanamayacaktı. Ve bunun üzerine hemen bir senato toplandı. Bu küçük dağ kasabasını yenebilecek tek kişinin Roma'nın en önde gelen generallerinden Kartaca'yı yerle bir etmiş Scipio gönderildi. Numantiaların savaşma azmini ve savaş tekniklerini takdir eden Scipio, otuz bin kişilik dev ordusuna rağmen askerlerini gereksiz şekilde harcamak istemedi. Numantia'yı bir dizi müstahkem mevkiyle çevreleyerek kasabanın dış dünya ile ilişkisini kesti. Numantia'nın dış dünya ile ilişkisini kesen Roma, insanların şehirden kaçmaması için gözetleme kuleleri kurdu. Şehrin iki tarafına da kamp kuran Romalılar, şehrin surlarıyla kendi surları arasında bir göl buluşturmak için yakınlarda bulunan bataklığı baraj yaptılar. Halk gölden kaçmasın diye veya dışarıdan erzak yardımı gelmesini engellemek için dikenli teller çekildi. Yaklaşık bir yıl sonra erzakları tükenen halk tüm umudunu yitirdiklerinde Numentiaların lideri Roma generaline bir elçi gönderir. Numantia tarafından yollanan elçi tamamen teslim olma karşılığında özgürlüklerini istedi. Ancak Scipio bu isteği reddetti. Tek istekleri özgürlük olan bu halk, Romalıların çizmeleri altında ölmektense özgür insanlar gibi öleceklerdi. Önce büyük bir ateş kuruldu. Bu ateşte Romalılar evlerine ganimetle dönmesin diye değerli eşyalarını yaktılar. Daha sonra ise evlerini. Ve en sonunda Roma kölesi olmamak için kendi canlarına kıydılar. Böylelikle Scipio ve otuz bin askeri hiç yara almadan bir zafer kazanmıştı. Videomuz hoşunuza gittiyse bu tarz videoların devamı için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.